Merhaba. Uzun bir yolum var. Bu yolda size bir şeyler anlatmak istiyorum. Öncelikle motosiklet kullanıcıları bilir ki her motora binip evlerimizden ayrılırken eve tekrar geri dönememe ihtimaliyle motorlara bineriz. Bir nevi motora binmek özgürlüktür ve özgürlüğün ağır bedelleri olur. Eğer tekrar karşılaşacağımız bir yarın olmazsa hatırlamak zorunda olduğum bir şey söylemek istiyorum. İnandığından daha cesursun. Göründüğünden daha güçlüsün. Bu gördüğün doğa senin için. Düşündüğünden daha zekisin. Ve en önemlisi yaşamak en çok sana yakışıyor. Hayat bizleri bir gün yaşamla aramızda tutan o bağdan koparacak. Neden bu kadar kısa zamanda kötü olan şeylere odaklanıp kötü anıları beslemeye ve bizimle birlikte yaşamasına devam ettirelim ki? Hayatta hiçbir zaman başkasını mutlu edemeyiz. Dünyanın en güzel elma ağacı olsan bile biri senden portakal vermeni isteyebilir. Ve vermediğiniz portakal için sizi suçlayabilir. Ama senin dünyanın en güzel elmalarını verdiğini sana unutturtabilir. Terk edildin belki. Terk etmek zorunda bırakıldın. Suçlandın, ihanete uğradın. Belki de işlemediğin günahın bedelini sana kestiler. Size bunları unutun demiyorum. Unutmayacaksınız da. Zaten unutmayın sizi sarsmış da olsun. Ama unutma, her sarsıntıyı yıkım zannetme. Bazen taşlar yerine oturur. Sana söylemek istediğim şey aslında henüz haberin bile olmayan bir masada senin için ayrılmış bir sandalye var. Daha seni alkışlayacak tüm masalara oturmadın. Daha seni sevecek insanlarla tanışmadın bile. Kaç yaşındasın? yirmi mi? otuz mu? kırk mı? Daha yolun başlarındayız. En güzel hoş geldinleri görmedik bile daha. Unutma, kötü hissetmen bütün değişimlerin başlangıcı demektir. Ne demiş Victor Hugo? Gecenin en karanlık anı güneşin doğmasına en yakın zamandır. Sana güçlü ol demiyorum. Çünkü ben de bilmiyorum nasıl güçlü olunur. Yorgun ve mutsuzken nasıl ayakta kalınır. Bilmiyorum ki çocuğunu kaybeden baba ne hisseder. Hiç baba olmadım ki. Ama bildiğim bir şey var. Sevginin ve başarmanın bedelini bir dönem ödemeyenler, sevgisizliği ve başarısızlığı bir ömür boyu yaşayacaklar. Bu yüzden ayağa kalkmayı öğrenmelisin.
Herkesin hayatında hislerini kaybettiği, boşluğa düştüğü anlar var. Kimse sana bu hale kimin ne getirdiğini diye sormayacak. Anlatsan da anlamazlar zaten. Üstüne seni bir de duygusuz olmakla suçlarlar. Herkese yetişemezsin. Herkesi mutlu edemezsin. En sonunda yorulan gene kendin olursun. Ve senin yorulduğunda sana senin kadar yardım edecek birini bulamazsın. Yani demem o ki, bugün yükünüz ağır olsa da kolay taşıyacaksınız ileride. Çünkü siz sizin en güçlü halinizi daha görmediniz. Bir dahası yok hayatın. Ne yeniden yaşamak mümkün ne de yaşadıklarını silebilmek. Mutlu olmayı ertelemeyin. Çünkü istediğiniz zaman ölmeyeceksiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ve sizi bu manzarayla baş başa bırakıyorum. Yolunuz hep açık olsun. Hoşça kalın.